Bu puslu uydunun adı Titan. Satürn'ün en büyük uydusu. Merkür gezegeninden bile daha büyük bir çapı var. Bazı uyduların ince bir atmosferi olsa da yoğun bir atmosfere sahip olan tek uydu Titan. Bu atmosfer %98 oranında azottan oluşuyor. Ayrıca Titan, dünyadan sonra yüzeyinde sıvı bulunduran yegane gök cismi. 2004'te Titan'ı özel olarak incelemek için bir uzay sondası gönderdik. Bu sondayla çok ilginç şeyler keşfettik. Burada metan ve etandan bulutlar vardı ve yağmur yağıyordu. Ama su yerine metan ve etan yağıyordu. Bu yağmurlar metan göllerini dolduruyordu. Normal koşullarda gaz halinde olan bu hidrokarbonlar Titan'da sıvı haldeydi. Buradaki soluk kahverengi sarımsı renk havadaki hidrokarbon parçacıklarından kaynaklanıyordu. Titan'da dünyadakilerden daha fazla fosil yakıt rezervi vardı. Belki dünyadakinin 100 katı fazla. Titan'ın yüzeyi dünya yüzeyine çok benzer özellikler taşıyor. Irmak benzeri yapıların yanı sıra göller, kıyı şeritleri, buz volkanları, vadiler, düzlükler ve dev kumullar var. Eğer Titan'da yere inseydiniz işte böyle bir manzaranız olurdu. Güneş, bulutlar, gökyüzünün rengi bayağı dünyadan bir yer gibi. Görüntü öyle olsa da elbette gerçek başka.